Arkadaşlar merhaba. Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Bugünkü sıkıntılı direksiyonumuz 97 model Peugeot 106'ya ait. Direksiyonumuzun milinde mükemmel derecede bir boşluk söz konusuydu ve diş atlama yapıyordu. Eski milimiz burada. Görüldüğü üzere maalesef ki dişlerimiz incelmiş ve tam orta dişte bir kırık mevcut. Biz yeni 01 mil taktık direksiyonumuza. Yağ kaçaklarımız vardı, bunlar yapıldı. Şu an gene test aşamasında görüldüğü gibi basınçlar kontrol edilmekte. Herhangi bir takılma ve başka bir durum, yağ kaçağımız söz konusu değildir. Sahibine hayırlı olsun.